Merhaba sevgili dostlarım. Yine bir kampanya haberiyle karşı karşıyayız. Seat Arona'nın tüm modellerinde indirime gitti. Yıl sonu yaklaştıkça indirim haberleri daha sık gelmeye başladı. Aralık ayında daha sık göreceğiz bu indirim kampanyalarını. Seat kendi sitesinden Arona'nın dört modelinde de indirime gittiğini duyurdu. Bunlardan başlangıç paketi olan Style bir sıfır doksan beş B G şu an bizi ilgilendirirken diğer üç modeldeki indirim Ocak ayından sonra işimize yarayacak. Seat Arona'nın baz paketi olan Style bir sıfır uzun bir süredir zaten Ö T V muafiyetli olarak satılıyordu. Fakat Seat bu araçta indirime giderek resmi olarak Ö T V muafiyetine soktu ve sitesinden de engelli indirimi ile ne kadar alabileceğimizi yayınladı. Yani eski fiyatı olan bir milyon yirmi beş bin T L üzerinden araca Ö T V muafiyetli olarak yüksek rakamlar istenebiliyordu. Aracın fiyatı bahane edilerek. Şimdi Seat markası bunların önüne geçmiş oldu. Seat Arona'yı segmentindeki diğer tüm araçlardan ayıran enteresan bir özelliği var. Öncelikle bunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Giriş paketi olan Style bir sıfır doksan beş B G'de bile sürüş destek sistemlerinin hepsi var. Yanlış duymadınız, piyasadaki en pahalı, en lüks araçlarda bile olmayan bir özellik bu. Sırf donanım ve sürüş destek sistemlerinin hepsine sahip diye iki yıldır birçok arkadaşımıza ön ayak olup aldırdığımız araçlardan Arona. Arona'da hız sabitleme sınırlama, yokuş kalkış desteği, yorgunluk tespit sistemi, şerit takip sistemi, A B S, E B D, E D S, start stop, E S P denge kontrolü, diferansiyel kilidi, acil fren desteği, patinaj önleme sistemi, elektromekanik park freni, motor freni destek kontrolü gibi sürüş destek sistemleri bulunuyor. B S U V kategorisinde hiçbir araçta bu sürüş destek sistemlerinin tamamı yok. Hatta iki milyonluk araçlar da buna dahil. B segmenti S U V'nin doksan beş beygir gücündeki motoruna yüz yetmiş beş azami tork eşlik ediyor. Maksimum hızı saatte yüz seksen iki kilometre olan Arona sıfırdan yüze on bir nokta beş saniyede ulaşıyor. Şehir içi yakıt tüketimi beş nokta sekiz litre, şehir dışı yakıt tüketimi dört nokta dört litre, ortalama yakıt tüketimi ise dört nokta dokuz litre aracın. Gördüğünüz gibi yakıt tüketimi de gayet iyi. Kendi segmentindeki araçlar ortalama altı ila sekiz litre bandında yakıyorlar. Bagaj hacmi dört yüz litre olan Arona'nın tek negatif yönü de manuel vitesli olması. Arona'nın giriş paketi olan Style bir sıfırın liste satış fiyatı bir milyon yirmi beş bin T L'den dokuz yüz yirmi üç bin T L'ye indi. Şu an ekranda gördüğünüz gibi kendi sitelerindeki Ö T V muaf satış fiyatları da beş yüz on üç bin T L.
Otomatik modellerini Ocak ayından sonra alabileceğiz. Fiyatları düştüğü için Ocak ayında zam gelmezse onları da indirimli fiyatları üzerinden alabileceğiz. Otomatik vitesli başlangıç paketi olan Style bir sıfır bir milyon yüz kırk bin T L'den bir milyon seksen üç bin T L'ye düştü. Ocak ayında Ö T V muafiyetli olarak altı yüz iki bin T L'ye alınabilecek bu model. Kampanya ve indirim haberleri geldikçe sizlere bildireceğiz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, tekenize taş değmesin.